Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimize geçmeden önce bizlere destek vermek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, dünya basının yakından takip ettiği Akıncı TİHA PT-3'ün bugün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdiğini açıkladı. Uçuş öncesi açıklama yapan Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, 27 Mart 2021, bugün Akıncı ilk uçuşunu yapacak inşallah. Birazdan bütün kontrolleri tamamlayıp havalandırmayı düşünüyoruz ifadesini kullandı. Bayraktar bu testten sonra Akıncı prototip SİHA'mız ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Yerde bazı ilave testlerimiz olacak. Sonrasında hangara dönecek diye konuştu. Türkiye'nin sınır ötesindeki başarılı operasyonlarında Azerbaycan ordusunun işgalci Ermenistan karşısında kazandığı zaferde adından söz ettiren SİHA'larımızın mimarı Selçuk Bayraktar'ın projeleri dünya basını tarafından yakın takibe alınmaya devam ediyor. Akıncı Prototip 3'te dünyanın ilgisini üzerine çekmişti. Kıymetli takipçilerimiz, 44 gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda başta Ermenistan ve Rusya'ya büyük bir hezimet yaşatan Bayraktar TB2 SİHA'larımız şimdi Akıncı TİHA ile dünyayı titretmeye devam ediyor. Selçuk Bayraktar'ın bu haberiyle bütün gönüllerimiz neşeyle doldu. Her zaman olduğu gibi yine haykırıyoruz. Allah Türkiye yar olsun. Allah İslam'a yar olsun.